10. soru arkadaşlar. Denemenin güzel sorularından bir tanesi. Şimdi bir olayın olma olasılığını zaten biliyoruz. İstenilen bölü tüm olası durumlar. Şimdi şekilde Caner birim küplerle yukarıdaki verilen küpü oluşturup bu küpün tüm yüzeylerini sarıya boyamış, ardından bu küpleri tekrar birim küplere ayırmıştır diyor. Caner'in seçtiği bir küpün en az iki yüzünün boyalı olma olasılığı kaçtır diyor. Arkadaşlar bir kere tüm olası durum değil mi? Hemen formülü böyle bir eşittir çekelim. Kaç tane birim küp var? Bakın sadece şu sırayı inceliyoruz. Şu sıraya baktığımızda arkadaşlar bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir sırada 9 tane var. 3 sıra var. Yani toplamda 27 tane birim küp var. Tamam mı bu? Tamam. Peki iki yüzü boyalı. En az iki yüzü boyalı kaç tane küpümüz var? Onları saymamız gerekiyor. İsterseniz boyalı olanları sayarak da hareket edebilirsiniz. Ben nasıl yapacağım? Tümünün boyalı olduğunu ben düşüneceğim ve en az iki yüzü boyalı olmayanları buradan çıkaracağım. Şimdi bakın arkadaşlar bu küplerin ortasındaki küpler, yani şuradaki şu birim küpün bir yüzü, buradakinin bir yüzü, buradakinin bir yüzü. Bir de bunların tam karşılarında da var değil mi? Çünkü küpte 600 var. Bir yüzünde bir tane boyasız, yani bir tane bir yüzü boyalı olan küp varsa 600'de de 6 tane bir yüzü boyalı küp vardır. Peki ben 6 mı çıkaracağım? Hayır arkadaşlar. Bir de bu küplerin tam ortasında değil mi? Tam ortada hiçbir yüzü boyalı olmayan bir küp daha var. Yani 7 tane en az iki yüzü boyalı olmayan küp vardır. O yüzden tüm durumdan bunu çıkardığımda geriye ne kalır? 20 bölü 27 sonucu kalacaktır. Doğru seçeneğiniz B seçeneği olmalıdır arkadaşlar. Dediğimiz gibi direkt en az iki yüzü boyalı olanları da sayabilirdiniz. Mesela bu sırada kaç tane vardır? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane vardır. Buna ekleye ekleye de devam edip 20'ye ulaşabilirdiniz arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz B oldu ama.